Kabızlık her şeyi yapar bilirdik ama ihtiyarlatır mı insanı? Evet, kabızlık ihtiyarlatır insanı. Çünkü eğer bebekler gibi veyahut da hayvanlarımızın yaptığı gibi yemek yedikten sonra 1-2 saat sonra dışkılama dürtümüz gelmiyorsa bilin ki artık kabızsınız. Yani genel olarak öğrendiğiniz gibi 3 gün sonra çıktığınızda kabızlık ortaya çıkmış cümlesi kesinlikle yanlış bir cümledir. Aynı o bebekler gibi birkaç saat sonra çıkmıyorsak atılması gereken vücudumuzun istifade etmediği veya vücudumuzun toksin olarak gördüğü, atık olarak gördüğü malzemeyi atamazsa o zaman nedir? Bu kişi bağırsağında tutmaya devam ettiği sürece bunların geri emilimin tekrar başlayacaktır. Ve dokulara emilen bu atıklar dokular arasında dolaşımın zayıf olduğu cilt ve cilt altındaki gevşek bağ dokumuzda birikerekten orada asitleşmeye ve dokuların yapısının bozulmasına, bağ dokuların gevşemesine ve o strüktürel yapımızın genel olarak etkilenmesine ve bütün alanlara tekrar yayılaraktan sistemin zorlanmasına neden olacaktır. O zaman şunu iyi bilelim. Eğer dışkılama dürtünüz gelmişse bunu asla geciktirmeyin. Eğer vücudunuzdan atılması gereken bu toksinleri atmaz ve vücudunuza geri emilmesine izin verirsenizse o zaman dokulardaki yıpranma ve sistemin çok hızlı zamanından daha önce yaşlanmasına neden olacaksınız.